Arkadaşlar maç başlıyor. Kaleci atışı yaptı. Şimdi top Oğuz'da. Oğuz çekti. Oğuz baktı kale.
Ya Allah Allah.
Oğuz gol. Gol.
Geri gel.
Vaşigonno.
Oğlum ne ya?
Aralarında bir diyalog geçiyor.
Allah maç kavga çıkmasın. Hani gerçek kavga çıkmasın. Adam topu sinirli. Eleman topu sinirli. Oğlum hep oraya geliyor top nereye lan?
Şimdi vurdu. Kaleci çok iyi. Kaleciden mükemmel bir müdahale var. Evet kaleci.
Oo.
Şimdi indirdi kafasıyla. Göktuğ önüne aldı. Göktuğ vuracak. Göktuğ helal olsun. 2-1 şu an. Yok 2-1 mi? 1-1 1-1 pardon.
Bir oğlum ne ki bir?
1-1. Şimdi Oğuz'da top.
Oğlum ne için?
Göktuğ, Oğuz, Göktuğ, Göktuğ gol attı. 2-1 arkadaşlar. 2-1. Başladı şimdi Bertuğ'un atışıyla. Göktuğ şimdi Oğuz, Oğuz, Oğuz. Oğuz attı.
Çık.
Oğuz attı. Oğuz bir hareket yap be dostum.
Top burada oğlum, nereye gidiyorsun?
Top burada, top burada, kale.
Al kale iyi değil. Göreriz orada anasını.
Bodrum'da hep.
<laughs> İki iki adım atıyor. Hayır.
Şutlattı Bertuğ. Top Göktuğ'da. Göktuğ çekti. Göktuğ çekti. Göktuğ.
Burası
Uzaklaştı. Burada barbede yaşanıyor galiba. Oh, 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 oh. Oğuz çok güzel taşıdı. Oğuz taşıdı. Oğuz arabaya vurdu.
Baba.
Bismillah. Seken top. Göktuğ bitirdi.
Beleş gol ya.
Beleş gol oldu. 3-2 ama. Göktuğ önde. Göktuğ hareket yap. Bir hareket yap. Şuyu çekti. Atleti dışarıda Göktuğ. <laughs> Şimdi başlattı. Göktuğ, Oğuz, Oğuz fırsatçılık yaptı Oğuz. Bu kadar basit diyor. 0-6-7 sağda Osman Dembele. Başlattı. O kafayla dokundu. Kafayla dokundu o. O. Göktuğ. Göktuğ. Göktuğ süratli vurdu ama kale anlık hatasıyla gol yiyordu. Dalgınlaştı. Uçak da geliyor arkadaşlar. Uçağı da çekeyim. Bodrum'da hep kızlar var, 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 var. O Oğuz. Kaleci güzel başladı. Kaleci. Of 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 of. Oh my god.
Kaleci.
Kaleci ne yapıyor? Kaleci ne yapıyorsun? Kaleci fıttırdı, dellendi. Pozisyonlar zaten görünüyor. Şimdi Oğuz değdi. Oğuz. Kaleci çok güzel kritik bir müdahale. Çok kritik ve güzel bir müdahale yaptı kaleye. Bodrum'da kızlar var. Var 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 var. Biraz da şu köşeden izleteyim arkadaşlar size.
Oğlum ne oluyor?
Yere bastırdım. Yaptırdım.
Ne oluyor? Kaç kaç?
Çok güzel. 4-3. Oğuz önde.
Sen şimdi ne oluyor ya?
Oğuz gol.
Abi sen niye beni? Oha ya.
5-3. Easy coming. Seni sordum yıldız. Bertu başlattı. Oğuz değdi. Oğuz ve bu da gol mü?
Dayı şuraya değil şey kap.
Tamam. Of Oğuz yine. Hatta arkadaşlar size şu en arkadan izleteceğim. Daha iyi olur. Bütün gözüm.
Abi oğlum.
Oğuz vuramadı. Oğuz.
Abi yok ya.
Oo, içeri attı yani direkt.
Oğlum yemek ve yemek ne hatası var yoktu. Bilerek mi ya? Çocuk kendi gol atıyor bilerek mi ya?
Allah yanlış vurdu.
Allah Allah.
Tabii şöyle aşağıdan izledim. Çalımları görürsünüz. Bertu bir çıksana biraz. Oğuz. Bertu kaleyi çok iyi çıkarttı.
Oo.
Gol. Şimdi laf edecek ya.
Oğlum hadi be. İpucu. Kocasının şu
Yine teyze geldi ya. Bizimkilere bağırırsa sefer ağzının payını verecek.
Bitiyor oğlum hemen kaç oldu?
Bertu! Oo, kale ne yapıyorsun ya? Tamponu yere mi bastırdın? Oo, kıza da kendimi de kaptırdım.
Oğlum yok ya dur.
Bertu teyzeye bak hele Bertu. Teyzeye bak hele.
Sende şeref yok ha. Bak oraya gelme ha.
Boğacak şu halimizi ya. Arkadaşlar şu yaşlı teyze biraz otizmli. Hadi oyna ya. Çok konuşma. Gerizekalı. Teyzem alır mısın bana?
Oh.
Allah! Oğlum kafam yarılıyor. Teyze yine konuşmaya başladı ya.
Pardon sevgili izleyiciler.
Salak mı ne amına?
Kaç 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 kaç
O teyze ara beni çok gıcık etti.
Hadi oynayalım. Ya tamam bırakın maçı ya. Şimdi şurada.
Ya hadi oyna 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 lan.
Ya bırak
Ya korkuyor musun lan hadi lan. Salak mısın ya?
Ben şimdi vereceğim ama gerçekten bu sefer. Ben annemin dediğini hatırlayacağım.
Oho! Seken top. İsmail amca.
Ana İsmail mi?
Hadi Göktuğ adamı rezil ettin hadi.
Tutmadık. Sonu.
Kamerada da konuşmayacağım ya oğlum ne oluyor?
Tamponu İso'ya bastırdım. Hemen İso'ya test. Ama yapamadım. Bravo. Bravo şirim. Bravo.
Kaçıncı oldu?
Yani artık Göktuğ'u oyundan soğuttular baba. Hadi Göktuğ. Hadi. Sen de şeref yok şerefsizsin sen şerefsizsin diye bağırıyor kadın. Göktuğ hadi. Bağır Bertu bağır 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 delleniyor.
Hali yok inşallah. Ha?
Bağır bağır. Hadi Göktuğ falan de.
Hadi Göktuğ. Hadi beraberim var düştü.
Ezan okunuyor, ezan okunuyor. Ezan okunuyor da kafamız yarılacak şimdi. Atamadı. Oğuz bunu nasıl yapamazsın dostum? Ama kırdı Göktuğ. <laughs> Göktuğ yine parçaladı abi. Yine bir gol. Gergin uykulardan.
Yarın bitir.
Bitirdim. İlk yarımız bitti arkadaşlar.
Merhaba. Maçı olduğu gibi yine yendim. Biraz fazla gol atmış olabilirim. Arkadaşımız maçtan çekildi. O yüzden maç bitmiş bulunuyor. Bütün izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bay bay.